Selam arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoş geldiniz. Serimiz çok güzel devam ediyor bence. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda fikrinizi beyan ederseniz çok sevinirim. Şimdi bu videoda şunu yapacağız. Bir UI ekranı hazırlayacağız. Ölme animasyonumuz hazır. Doğru mu? Karakterimiz ölüyor. Ancak burada oyunu tekrardan başlatabilme imkanı sunmuyor bize. Aynı zamanda öldükten sonra sadece kalıyor ve oyunu yeniden başlatmamız gerekiyor. Bu noktada şunu yapacağız. Hemen Game Manager koduna geleceğiz. İçerisinde UI kodlarımızı, yani UI menümüzü hazırladıktan sonra Game Manager içerisinden kullanılabilir bir hale getireceğiz. Önce şöyle yapalım mı? Bir UI menüsü tasarlayalım. Sahnede sağ tıklıyorum. Burada UI sekmesine geliyorum. Ardından bir adet canvas üretiyorum. Canvas neydi? Benim UI objelerimi içerisinde barındıracak çerçeveydi. Canvas seçtikten sonra Canvas'ta tüm ekran çözünürlüklerinde uyumlu çalışabilmesi için birkaç tane minik ayar yapmamız lazım. Buralar detay önemli. Not alarak çalışıyorsanız buraları not almanızı öneririm. Kendi oyunlarınızda da bunu sıklıkla kullanmak diyebilirsiniz. Şimdi birincisi bakın. Sağda Canvas Scaler var. Canvas'ın ölçülerini belirleyen bir bileşen. Bunun özelliğini Scale with Screen Size, yani ekran büyüklüğüne göre ölçeklendiri seçiyoruz. Ardından temel tuval çözünürlüğü, yani 1920'ye 1080 en çok kullanılan ekran çözünürlüğünü seçiyoruz. Hemen altından Match Width or Height değil Expand'i seçiyoruz ki uyumlu hale getirsin. Ve ben bunu temelde verdim ama bu şu demek değil arkadaşlar. 4K ya da 2K bir ekranda bu düzgün görünmeyecek ya da 720 piksel bir ekranda bu düzgün görünmeyecek demek değil. Bu şu, ben bütün tasarımı 1920'ye 1080 pikselde yapıyorum ama sen bunu diğer ekran çözünürlüklerine uydur diyoruz. Amacımız bu yani. Neden yaptığımızı da bilelim. Zaten amacımız şuydu. 720 pikselde de düzgün görünsün. K'da da 4K'da da 1080 pikselde de düzgün görünsün. Yani ben bir butonu ekranın sağ üst köşesinde koyduysam her zaman sağ üst köşesinde görünsün istiyorum. Farklı bir noktada görünmesin. Mesela 720 piksel biraz daha düşük çözünürlükte olacağı için belki o butonu göremeyebilirim orada. Neyse, lafı çok uzatmaya gerek yok. Devam edelim. Canvas'a sağ tıklıyorum. Bir adet UI diyorum. İçerisinde panel üreteceğim. Panelin boyu birazcık büyük. Bunu küçültmek istiyorum. Şöyle yapacağım. Küçültmenin birden fazla yöntemi var. İstersem oynayabilirim scale değerleriyle. İstersem de kendim Canvas'ımı seçip bakın buradan scale değerleriyle panelimi seçip şurada nesneymiş gibi de hareket edebiliyorum. Şimdi şöyle yapabiliriz. Ben yine bunu eski haline getiriyorum. Oyunumu bir iki boyutlu hale getireceğim. Canvas'ta güzel çalışabileyim diye. F tuşuna bastım klavyemden panelimi göreyim. Rect tool'umu seçeceğim ama panelden önce şöyle yapalım. Panelin içerisinde birkaç tane obje yerleştirelim. Yani bir buton olacak içerisinde. Oyun bittiğinde game over sahnesi gibi, game over yazısı gibi bir yazı yazdırabiliriz. O yüzden şöyle yapacağım. Panele sağ tıklıyorum. UI diyorum. Buradan bir adet TextMesh Pro'yu seçiyorum. Seçtiğim gibi benim ekranımda bir adet uyarı geliyor. TextMesh Pro'nun özelliklerini import etmek istiyor musun diyor. Evet diyorum ve import ediyorum TextMesh Pro'nun özelliklerini. Bu uyarı sizde çıkabilir, çıkmayabilir. Projenizi ilk defa açtıysanız ve TextMesh Pro'nun özelliklerini daha önce import etmediyseniz çıkacaktır. Bu çıktıktan sonra bakın şu an ekranımda text'im var. Beyaz olduğu için görünmüyor. Text'imin rengini şuradan siyaha çeviriyorum. Ekranımda da siyah bir şekilde göründü. Şimdi artık text'imi oluşturdum.
Başka neye ihtiyacım var benim? Bir adet de butona ihtiyacım var, değil mi? Restart ya da quit ya da back to menu diyebiliriz burada. Sağ tıkladım. UI dedim. Button Text Mesh Pro'yu seçiyorum. Bir adet de buton ürettim. Buna restart game diyelim. Butonun text'ini değiştirmek için, yani butonun içerisindeki yazıyı değiştirmek için text'e tıklıyorum ve buraya restart diyorum. İçerisine bir adet daha buton üreteceğim. Ctrl D'ye basarak bir adet daha buton üretiyorum. Bu da back to menu olsun. Çünkü menüye de dönebileceğim. İçerisindeki butonun ismini de yine aynı back to menu diyorum. Bunları birbirlerinden ayıracağım. Text'im, butonlarım birbirlerinden ayrılacak. Şöyle yapabilirim. Göz kararı bunu yapabilirim. Şimdilik öyle yapalım. Şöyle alt alta aldım. Text'imi de ortalıyorum arkadaşlar şu sağ taraftan özelliklerini. Buraya da şöyle oyunu kaybettiniz gibi bir şey yazdırabilirim. Oyunu kaybettiniz. Ünlem de koyabiliriz. Rengini değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Şu an birazcık basit bir UI tasarımı yapıyorum. Sizler dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Şu an amacımız bu eğitimin içerisinde güzel, oynanabilir, eğlenceli bir oyun yaparken oyun özelliklerini öğrenmek. UI tasarımımızı yaptık ama kanvasımız birazcık büyük. O zaman şöyle yapalım. İstersek kanvasımızı da küçültebiliriz. Ben paneli küçültmeyi tercih edeceğim. Ya da paneli de küçültmeyelim arkadaşlar. Bu şekilde bir panel kalsın. Oyunumuz böyle grimsi tonlara bölünsün. Hani böyle sanki böyle çizgi filmlerde olur ya, cennete giderler falan, böyle beyaz. Öyle bir ekran kalsın. O yüzden buradan butonların rengini değiştirelim. Daha güzel görünsün. Normal color'lar var butonların. Buradan normal color'ını nasıl yapalım? Şöyle yeşilimsi bir renk güzel olacak gibi duruyor. Şöyle 60. Back to menu'ye de yine yeşil. Aynı rengi verebiliriz dilersek. Nasıl vereceğiz aynı rengi? Restart Game'in içerisindeki renge geldim. Bakın burada decimal kodu var. Şunu sağ tıklayıp copy diyeceğim. Back to menu'ya gelip yine resmin koduna, decimal koduna paste diyeceğim. Artık aynı renk olmuş olacak. Şu an her iki butonum da aynı renk. Tabi burada renkleri beğenmeyebilirsiniz. Değiştirmek isteyebilirsiniz. Sizler de dilediğiniz gibi butonları kullanabilirsiniz. Butonlarla ilgili daha böyle detaylı kullanımı öğrenmek istiyorsanız boyutlu eğitime ya da iki boyutlu eğitimlerdeki UI'lar kısmına bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten eğitimleri başlıklandırmıştık. Bu kısmı da özel olarak izleyebilirsiniz. Bu tasarımların tamamını yaptık. Panelimiz hazır. Yani bu paneli kapattığımızda oyunu kaybettik ve kazandık ekranımız görünüyor. Şimdilik bu paneli kapalı tutacağım. Çünkü oyun başladığında ben paneli görmek istemiyorum. Game Manager kodumu açacağım. Game Manager kodumu açıyorum. Burada bana ne lazım? Hemen gelip Serialize Field diyeceğim ki inspector'dan buna erişebileyim. Bir Game Object isteyeceğim. Buna ne diyelim? Death Canvas. Ölüm canvas olsun bunun ismi. Ya da menü canvas diyebiliriz. Menü canvas yapalım. Şimdi menü canvas'ımı ne zaman kullanacağım ben? Bunu yanlış yere yazıyormuşuz. Onu hemen düzeltelim. Daldım bu arada. Game Manager'da değil. Bu karakter controller'da yapacağız. Neden? Çünkü benim oyuncumun hayatta olup olmadığını burası kontrol ediyor. İstersem Game Manager'da da yaparım. Daha önce yapmıştık. Neydi? IsAlive'ı referans alıyorduk. Doğru değil mi? IsAlive'ı referans alarak Game Manager'da bu kontrolleri de yapabiliriz. Ama biz burada yapıp devam edelim. Menüyü karakter controller'ın içerisine ekledim. Hemen aşağı geliyorum ve öldüğüm kısmı, yani on collision enter kısmına geliyorum. Animasyondan hemen sonra şunu yapacağım. Menü canvas set active true diyeceğim. Yani o diğer sahnelere geçebilme eventlerim true olacak. Süper.
Bunu da yaptım. Şimdi ise Game Manager'a geleceğim. Game Manager'da şunu yapacağım. Şimdi oyunu restartlayacağız ya. Restartladığımızda yüklenecek olan sahneyi referans olarak vermeliyiz. Aynı zamanda Back to Menu dediğimizde bir menü sahnemiz olacak. Oraya yükleyeceğiz. Oyunun bir başlangıç menüsü olacak. Şimdi şöyle yapalım. Burada hemen oyunu yeniden yüklemek için bir yeniden sahne yükleyici kod yazalım. Buna public erişim belirtici verelim. Void restart game diyelim. Neden public veriyoruz? Çünkü butondan erişebilmek için. Burada Scene Manager kodunu kullanacağız. Scene Manager nokta load scene diyeceğim. Yüklenecek olan sahne hangisi? Birinci indeksteki sahnem diyelim. İstersen burada direkt sahnenin indeksini otomatikman da aldırtabilirim ama ben biliyorum ki bu birinci indeks olacak. Sıfırıncı indekste de benim olacak. Çok güzel. Bu arada Scene Manager kullanmak istediğinizde altı çizili bir hata veriyorsa en yukarıda Unity Engine nokta Scene Management kütüphanesini import etmiş olduğunuzdan emin olun. Eğer bu kütüphane import edilmemişse şunu yazın arkadaşlar. Using Unity Engine nokta Scene Management. O zaman buradaki altı çizili hata gidecek. Bir de public void back to menu diyelim. Bu da yine Scene Manager load scene sıfıra da yüklesin. Yani bu da menüye dönme. Süper. Bunların hepsini tamamladık. Gelelim oyunumuza. Karakterimi seçiyorum. Benden bakın burada bir menü kanvası istiyor. Süper. İstersem kanvasın kendisini verebilirim ama kanvası vermeyeceğim. Kanvasda farklı bir şey daha yapacağız çünkü. Paneli veriyorum ben buraya. Paneli ekledim. Game Manager'ı tıklayacağım. Hatta şöyle yapalım. Buradaki butonlara tıklayacağım. Butonların on-click eventlerini vereceğim. Restart Game'in on-click eventini artıya basıyorum ve Game Manager referans olarak veriyorum. Fonksiyon seçeceğim. Game Manager'ın içerisinden yazdığım Restart Game fonksiyonunu seçiyorum. Bunu ben yazdım az önce. Oyunu yeniden yüklemek için. Back to Menu için bir şey yazdık mı? Yazmadık. Ama onun öncesinde şunu yapmalıyız. Onun kodunu da verelim. Artıya bastık. Game Manager referans olarak verdim. Game Manager dedim ve buradan nerede? Back to Menu. O da Back to Menu kodunu referans olarak aldım. Şimdi File butonuna bastım. Settings'e tıkladım. Bakın burada hiçbir sahnem yok. Şimdi Add Open Scene seçeneğine basarsam şu an açık olan sahneyi buraya ekler. Dediğimde Simple Scene olarak eklendi. Ben bunun ismini bir değiştireyim. Asset klasörüne geldim. Sahneler klasörüne geldim. Simple Scene yazısına sağ tıklayıp Rename diyeceğim. Burası Game olacak arkadaşlar. Bakın şu an buradaki ismi de değişti. Ve bana ne lazım? Menü sahnesi lazım, değil mi? Sağ tıklayıp Create deyip bir adet yeni sahne üreteceğim. Menü. Bu sahnenin tasarımını bir sonraki derste yapacağız. Ya da en son derste yapabiliriz. Menü sahnesini de yine buraya referans olarak veriyorum. Ancak menü sahnesini tut sürükle bırak yaparak Game ile yer değiştiriyorum ki sağ tarafta görünen indeks numaralarına göre sahneyi yükleyeceğim çünkü. Süper. Bunları tamamladık. Hadi oyunumuzu bir test edelim, çalışıyor mu? Başlattım. Şu an bir kanvasım yok, hiçbir şeyim yok. Ölmedim. Oyunumu oynayabiliyorum. Bir araba çarpsın. Süper. Bakın butonlarım tıklanabiliyor şu anda. Tabii back to menu'ya tıklayınca boş bir sahneye gideceğim ama Restart Game dediğimde bakalım oyunumuz tekrardan çalışacak. Restart Game dedim ve mevcut sahnemiz tekrar yüklendi. Oyunumu yeniden başlatabiliyorum. Şu an oynuyorum. Şu an ne eksik sizce? Hadi bunu yorumlarda yazın. Bir sonraki derste de eksik olan kısmı tamamlayalım arkadaşlar.